Merhaba arkadaşlar, Liva Naz Süslü kanalına hoş geldiniz. Ben Liva Naz ikinci Van Kalesi'ndeyiz. Van Kalesi'ni gezeceğiz.
Ne zaman yapılmış Liva Naz burası?
Eskiden.
Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Epeydir çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Kaleye.
Evet, epeyce çıkıyoruz.
Burası kalenin giriş kapısı mı?
Evet. Aslında arkadaşlar video çekmeden önce zaten ben biraz yürümüştüm. Sonra video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar kale bayağı uzun. O yüzden bayağı yol yapmışlar. Yani harika. Oo, kale çok yüksekmiş arkadaşlar. Bayağı. Arkadaşlar bu taraf Van. Arkadaşlar yükseğe çıkmaya başladık.
Çok mu yüksekteyiz kızım?
Evet, çok yüksekteyiz.
Daha var mı mesafe?
Evet var.
Devam et. Babam. Devam et.
Arkadaşlar bayağı bir bayağı bir yükselmeye başladım. O kadar çok ki.
Yürüyoruz yürüyoruz bitmiyor değil mi babam?
Evet, bitmiyor. Arkadaşlar kalenin tepesine çıkmak üzereyiz. Bir de orada kırmızı Türk bayrağı var. İşte kalenin giriş yolundayız. Birazdan sizinle beraber orayı tanıtacağım.
Hadi. Geldik mi girişine baba?
Evet geldim.
Çok yol yürüdük değil mi?
Evet.
Aa şey de var. Camisi de varmış kalenin babam, gördün mü?
Gördüm. Bakın arkadaşlar, buradan da var.
Hadi hızlı gidelim.
Şimdi mi? Arkadaşlar buranın manzarası çok güzel.
Minaredeyiz değil mi?
Evet.
Bekle beni.
Da, yok.
Hadi. Bekle beni, bekle. Yavaş yavaş çık. Nereye çıkıyorsun? Min- minareye mi?
Kaleye. Evet.
Beni bekle.
Beklemeyeceğim. Beklemeyi asla sevmiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Sevmiyorum.
Çık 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 çık. Bekle. Bekle beni.
Arkadaşlar şimdi de içeriye gidiyoruz.
Kaleden çok bir şey kalmamış değil mi Liva Naz?
Evet. Kaleden en güzeli burası. Baba şimdi
Bak bayrak da buradaymış.
evet, buradayım.
Van da güzel görünüyor değil mi babam? Kaleden.
Evet.
He? Bak. Van.
Evet var.
Burası da Van Gölü değil mi? Hadi bayrağın yanına doğru git. Orada videoyu kapatalım istersen, olur mu? Hadi git bayrağın yanına.
Sonra istediğim yer baba.
Tamam.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.